Herkese selamlar. Umarım çok çok iyisinizdir. Bugün ne yapıyoruz? Karavanda ekmek yapacağız. Başlayalım mı anneciğim? Başlayalım. Hadi gel. Selamlar. <laughs> Haydi başlayalım dostlar. Minicik mutfağımda hadi gelin birlikte ekmeğimizi açalım. Şimdi öncelikle malzemelerimi hazırlamıştım ufaktan. Şöyle bunları güzelce bir ayarlayalım. Tabii karavanda bir kadın olarak daracık bir alanda iş yapmak gerçekten benim için çok zorlayıcı oluyor. <laughs> Ama yavaş yavaş alışıyorsunuz ve öğreniyorsunuz. Güzelce şöyle bir örtümüzü açalım. Çünkü un biraz etrafa sıçrayabilir. İlk defa tek başıma <laughs> hele de bir karavanda ekmek yapacaksın deseler herhalde çok şaşırırdım. Tuz ve sıvı yağ. Mayasız yapacağım bu arada. Evet. Şöyle bir tane güzel bir kap ayarladık. Şimdi bakıyoruz altı su bardağı unumuz ama tabii ki bunu eleyerek koyacağım. Şimdi gelelim. Şunu böyle dökelim. Ve böyle eleye eleye altı su bardağı unumuzu koyalım. Bu bir. Tabii bu biraz su bardağından yüksek. Ben onun için beş koyacağım. Bir bakacağım duruma göre, göz kararı. Birazcık da. Evet. Şöyle. Ee, elin oğlu aldığın diplomaya bakmaz. Mutfaktaki maharetine bakar diye diye. Bize de vakti zamanında <laughs> bir şeyler öğrettiler. Biz de öğrenmeye çalıştık. Gördüklerimiz kadarıyla yapmaya çalışıyorum. Evet, şöyle. Hmm, bayağı büyükmüş bu bir su bardağından. Birazcık daha koyayım. Sanırım bunun hepsini alacak gibi. Bakalım. Şunu da koyayım gitsin ya. Birazcık kalmış zaten burada. Bunu da şöyle güzelce elimizle açalım. Evet, şimdi oldu. Şimdi değerli dostlar, unu hatırladığım kadarıyla şöyle köşelere çekiyorlardı. Sonra şu ortaya tuzumuzu döküyorduk. Tamam. Sonra şöyle güzelce ortadan yavaş yavaş çok yaymadan etrafa böyle canlarım iyice tuzu da bulandırıyorduk. Tuz ne kadar koydum? Şöyle söyleyeyim. Yani tepeleme bir yemek kaşığı kadar koydum. Tuzu yine kenara çekiyoruz. Ve ortaya yine bir buçuk yemek kaşığı sıvı yağ. iki su bardağı un ama ben su bardağı karavanda kullanmıyorum. Kırılıyor. Öyle olduğu için böyle kalın bardaklardan kullanıyorum. Bundan takriben bir buçuk su bardağı kadar girecektir diye düşünüyorum. Hafif ilk sıcağı çıkmış bir su bu. Onu da şöyle yavaş yavaş döküyorum. Bilgimizi katıyoruz. <laughs> Evet canlar, şöyle güzel güzel sevgimizi katarak demiş olalım. Birazcık daha alacağım. Tuzu güzelce karıştırmaya devam ediyoruz. Hadi hamuru ben bir yoğurup geliyorum. Tabii daha derin kap olursa benimki kadar saçılmaz. Ama ne yapalım? Karavan yaşamı işte bakın. Karavan yaşamında sınırlarınızı görüyorsunuz. Sınırlarınızı zorlamayı öğreniyorsunuz. Kendinizi geliştiriyorsunuz. Eskiden daha kırılgandım. Şimdi daha açıkçası şeyim, mantıklı hareket ediyorum. Böyle hemen şey yapmıyorum, üzülmüyorum. Bir şekilde çözülür diyorum yani. Psikolojime inanılmaz artı özellikleri karavan hayatı. Bakın yavaş yavaş hamurumuz şekil almaya başladı. Yumuşacık bir hamur elde edeceğiz. Yaklaşık hamurumuz şöyle yirmi dakika falan dinlenecek. Dinlenmeye bırakacağım. Beze halinde yapıp. Oo, bundan bir sürü ekmek çıkar valla. Süper. Anneannem özellikle teyzelerime, anneme böyle yaptırtırdı. Bahçede hamuru iyi yoğurmak önemli. Şu an bütün boyun kaslarım. <laughs> Boyun düzleşmem. <laughs> Ağrıyacak olsa da keyif almaya bakıyorum. Gofret, ne yapıyorsun anneciğim? Hı? Şimdi sen bu ekmekten ben de nimetlenir miyim diye düşünüyorsun ama no no no, olmaz. Şimdi bu oldu. Güzelce şöyle. Şu hamurun güzelliğine bakın. Aa, bakın. Çok güzel kulak memesi kıvamında oldu. Şimdi bunun üstünü kapatacağım güzel bir bezle. yirmi dakika kadar bu vaziyette bekletiyoruz. yirmi dakika sonra görüşürüz. Şöyle bir bakalım. Ben de ilk sizinle açacağım. Bir dakika boyunca bekledi. Güzel hamurumuz hazır. Hadi şimdi açalım. Şu alanda açacağım güzel bir şekilde. Şimdi hamurumuzu alalım. Yaparken de hatırlıyorum. Şöyle birazcık unlarsak işimiz daha kolay oluyordu. Elimize yapışmasını önlüyorduk hamurun. Şimdi bu hamuru biz bezeler haline getireceğiz. Keseceğiz minik minik. Şöyle. Kendime inanamıyorum dostlar. Böyle bir şey yaptığıma. <laughs> Gerçekten. Hamur kesmek için aletler falan oluyor. Benim o kadar eşyam yok. Güzel bir bıçağımı çıkarayım keskin olanlardan. Evet, şunu kesebilirim diye düşünüyorum. <laughs> Birinci bezemiz olsun. Şu ikinci olsun. Üçüncü. Çünkü tavam da küçük. Dördüncü.
Beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu, onuncu, on birinci, on iki, on üç, on dört. Şunu da şöyle keseyim. Minnoş. on altı tane çıktı gibi. Tabii hemen şöyle hızlıca bunları minik minik beze yapacağım. Şöyle güzel. İdeal. Bakayım bunlara. Bunlar biraz daha büyük. Elimin içinde sıcaklığını hissediyorum hamurun. Kurumaması için şöyle yapacağım. Yine bu kabımı kullanacağım. Hafif şöyle yapışmaması için unlayacağım buraya. Bunları şöyle buraya koyacağım. Ve üstünü kapatacağım kurumaması için. Güzel güzel bezelerimizi yapalım. <laughs> Ay çok tatlı, bakar mısınız? Çok güzel. Buraya ekledim. Hemen şöyle. Genel olarak. Güzel. on altı tane beze çıkmış gibi. Şu minnoşumuz kalsın. Biraz daha minik oldu diğerlerine göre. Hemen hızlıca kurumadan bunları beze haline getirelim. Bakarım bazılarına çok büyük beze oluyorsa mesela şundan çıktı. Buna ekleyelim. Biraz daha büyük oldu görsel olarak. Yukarıdan da karavanın üst camından da çok güzel güneş vuruyor. Bunu kurutabilir. Onun için bunu birazcık da şuraya kaydırayım. Bölge ve serin bir alan almakta fayda var hamuru. Bakalım. Pinçik alalım şöyle. Daha ideal oldu diğerleriyle. Sanki fazlalıklarla beraber şöyle minik minik çıkaralım. Göz kararı yapıyorum valla. on altı on yedi tane elde edeceğiz gibi görünüyor. Bakalım. Bakın şöyle bir. Ay, çok güzel oldu bezelerimiz. Açacağımız alana unumuzu alırsak bizim için çok daha iyi olacak. Şöyle elimizle bastırıp açıyoruz. Oh, mis gibi. Şimdi ilk olarak merdane ile deneyeceğim. Hadi bakalım. Ben bunu ara ara yaparım. Vakit buldukça işten güçten. <laughs> Oo, anlayamadım. İyice açmaya çalışacağım. Peki bununla yaptıktan sonra şununla açmaya çalışsam. Yapıyorduk. Evet, şimdi buna bir şeyin değmemesi lazım. O zaman şöyle yapacağım. Heh. Başarılıyım. <laughs> Şöyle yapıyorduk. Bakın bunları hep ben çocukken annemi, anneannemi izlerken görmüştüm. Ama merdane ile belli bir noktaya kadar açtım. Oo, çok güzel oldu hamurum ya. Allah niyetimize göre verdi. Küçük küçük bezeler halinde. Biraz daha açalım.
Aa, olmasını sağlayalım. Gayet ideal oldu. Şöyle spatula yardımıyla alacağım onu. Şuraya hemen atacağım. Bir yandan açıp bir yandan da pişireceğim açıkçası. Kurur diye çok şeyim. Hmm. Isındı. Şöyle alalım. Tam bakayım. Bir şey falan yok değil mi? Yok içinde. Şöyle. Aa, tam tavanın boyunda açmış, mükemmel. Şöyle göstereyim. Bakın. <laughs> Tam tavanın boyunda. Bunu böyle güzelce hemen çevirelim. Evet, birazcık o tarafı kızarsın. Kızarana kadar hemen burada başlıyoruz. Yarış başlasın. Hiç neredeyse hiç un yoktu koyduğumda tavaya. Klimamızı da açıp klimayı kapatalım. Ya inanmıyorum, ilk defa ekmek yapıyorum. Çok güzel oldu. Ekmeklerimi bunun içine koyacağım ki hani herhangi bir şey olmasın. İçine koyup kapatacağım. Harika. Bakın şuna. Aa, çok tatlı. Böyle kabarıyor. İyice pişirmeyi seviyorum. Hafif ıslatacağım çünkü. İkinci hamurumuz hazır. Yetiştirdim valla. Şunu şunun üstüne alalım. Bakın. Şöyle fazla ununu da anneannem böyle yapıyordu. Yani çok tatlı oldu. İlk mahsulümüzü verdik. Bakın şöyle bir. Ya çok tatlı. Minik ekmeklerimizin ikincisini şöyle tavamıza hop yerleştiriyoruz. Yardımla. Yemin ediyorum süper oldu. Kurumaması için hemen şöyle üstünü kapatıyorum dostlar. Şurayı da açayım. Serin olsun, hamur yayılmasın. Üstünü kapattım zaten o hamuru. Hatta kapımızı da açalım. Hava biraz ısındı. Oh mis gibi. Efil efil. <laughs> Hoppa. Ay çok tatlı oldu. İkincisi daha başarılı pişti. Şunun altını kısayım ben. Altını kısayım artık onun. Şimdi hemen alıyoruz unumuzu. Oh yapıştır. <laughs> Şimdi hadi hızlıca başlasın yarış. Ya çok eğlenceli bir etkinlik. Bazen karavanda sıkıldığım dönemlerde demek ki yapabilirmişim böyle bir şey. Hem buzluğa da atılıyor. Buzluğa da atarım. Mükemmel olur. Tabii biraz elimin içleri şuraları acıdı. Tabii kalem tutmaya benzemiyor bu işler. Koyalım şunu da. Bir.
Fazla onu bu tarafa itelim ve sonrakinde kullanırız. Tabii. Ay çok güzel pişti. Çok iyi. Biraz daha büyük açabilirmişim. Ya ama kenarlarından taşıyacak minnoş oldu. Minnoş bezeler gibi oldu. Ama olsun, tatlı oldu. Tamamdır. Şimdi bu bezemiz de oldu. Açıyoruz. Yes. Şöyle bir göstermek istiyorum. Şöyle. Aa, ikinci bezemiz geldi. Üstünü kapatıyoruz. Bunu alıyoruz. Ve buraya koyuyoruz. Mesela bu zamanda insanlara sorulmaması gereken sorular var. İşte ne zaman çocuk yapacaksınız? Birinci çocuğu yaparsın, ikinci çocuk ne zaman? <laughs> İki yaparsın, üç ne zaman? Yani her zaman zorbalanıyorsunuz. Her anlamda. Şöyle. Çevire çevire. Oo anneciğim, selamlar anneciğim. Bak bunu senden öğrenmiştim. Çevire çevire. Bakın daha yuvarlak bir hamur elde etmiş oluyoruz. Bu arada annem çok iyi ekmek açar. Çok iyi. İlk defa bu süreci tek başıma yönetiyorum. Ve minicik bir karavanda. <laughs> Ekmeğimizi de unutmuyoruz. Sık sık çevirerek pişirmek en güzeli. Burası çok pişmemiş. Güzel bir aktivite oldu benim için. Bir merdane, bir oklava biz bu işi çözeceğiz. Mesela bir öğretmene atandın mı diye soru sormamamız lazım. Evli insanlara çocuk ne zaman diye soru sormamamız lazım. İnsanın maaşının bence sorulmaması gerekiyor. Evliler birbirine sorabilir, karı koca. Onda kaide yok. Ama yine kişinin kendi kontrolünde olması lazım. O güveni sağlamak lazım. Ya çok güzel oldu. Ah ah. Ah yapıştırdım. Nazar etme seviyem kendime. Yırtmadan yapmaya özen göstermek lazım. Oo, biraz daha açılmasını istiyorsam şöyle hafif un yapabilirim. Ben çok sert olsun istemiyorum. Bakın puf puf pişiyor. Ya çok tatlı. Ne böyle? Ee, bu kapanmış mı? Yok. Hayır. Ama burası biraz daha kızarabilir. Biraz altını hafif açayım. Biraz daha kızarsın o. Bakın nasıl dönüyor. Anne sen bunu nasıl öğrendin? Anneme bu videoyu izleteceğim. Kesin ağlayacaktır arkadaşlar. <laughs> Canım annelerimiz kesin ağlayacaktır. O kadar eminim. Tamam. Süper. Şunun üstünü tekrar kapatalım şöyle. Mis gibi. Ay ne güzel. Şimdi arasına onun tereyağı sürüp ya da peynir koyup yemek var. Ama ben kendimi akşama saklıyorum. Bir gün canım eşime de yaparım böyle. Hemen bize yetecek kadar. Bu kadar çok yapmam. Bir gün kahvaltıyı ona sürpriz yaparım. Karavanda oluyormuş. Yaklaşık on yedi on sekiz tane elde edeceğiz gibi görünüyor.
Öyle arkadaşlar, hayatın gerçekten insana neyi getirip götüreceğini hiç bilemiyoruz. Yalan dünya. Hatta bizim karavanımızın arkasında dünya boştur lo yazıyor. <laughs> Hakikaten de öyle. Dünya boştur lo. Takmayın kafanıza. Hayat neyi getirirse onu yaşamak önemli. Anın keyfini çıkarmak önemli. Bakayım direkt bunu açayım. Aa, bununla daha iyi ya. Ya merdane bırak ya, biz işi oklavayla da halledermişiz. Şurada hafif sertlik var. Bunları alayım. Kurumuş o kısmı birazcık. Ay çok güzel kabarmış. Ama gerçekten şuralarıma bir bakın. Böyle kızardı yani. <laughs> Mükemmel oldu bu da. Bu biraz yanmış. Hayır, bunu istemiyoruz. Tavamız direkt hamuru yaksın istemiyorum. Fazla oldu harlı. Oo, vallahi şuram ağrıdı ya. Çok fena. İşte biz okumuş kızlar ancak bu kadar. <laughs> Sürece bu kadar dahil oluyoruz. Narin kelebekler. Annem derdi, kızım bizim ekmek açmaktan buralarımız nasır oluyor derdi. Kurban olurum sana. Bize az mı ekmek yaptı çocukken. Şunu biraz sık çevirelim ki yanmasın. Oho, arkadaşlar efsane. Şık. Ya nar gibi kızardı ya. Nar gibi kızardı arkadaşlar. Nar gibi, nar gibi. Bu da hazır. Bunu bir kere daha şöyle. Evet, incecik oldu ya. Müthiş. Kaç tane hamurum kaldı? Oo, daha bir sürü. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane var. on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi tane bezemiz olmuş. Hı hı. Sayfamızı takip etmeniz, abone olmanız, arkadaş çevrenize önermeniz bizi gerçekten çok mutlu eder. Biz doğal karavan hayatı paylaşıyoruz değerli arkadaşlar. Ondan ötürü hani gerçek, hiçbir yapaylığı olmayan, birebir.
Biz yani. <laughs> Ekranda şu an ne görüyorsanız bizi tanıyan insanlar bilir zaten. Aynısıyız arkadaşlar. Bir şeye şekle bürünmüyoruz. Kendimizi farklı bir insanmış gibi göstermiyoruz. Her insan nefsimizden üstündür. Oh, bunu şöyle bir alalım. Karavanımızın detaylı videosunu çekeceğim. Çok merak ediliyor çünkü hangi alanda yattığımız, bulaşık çamaşır makinesini nasıl konumlandırdığımız. Artık havalar da güzel. Böyle efil efil dışarıdan başlayıp içeriye kadar detaylı bir şekilde eşimle beraber onu müsait bir gününde çekim yapacağız açıkçası. Allah'ın izniyle. Evet. Şuna bir bakalım. Ya işte bu ya. Nar gibi, nar gibi. Nar gibi. Canınız çekti değil mi? Hemen kalkıp yapıyorsunuz insanlar. <laughs> Hemen bunu alıyoruz. Son bir tur burası pişsin. Yoruldum gerçekten. Gördüğünüz üzere harika on sekiz adet ekmek elde ettik. Şimdi değerli arkadaşlar bunu hafif böyle fıskiye olabilir. Hani böyle camsilde kullanılan şişeler var ya, onun içerisine su koyup e, fıs fıs böyle güzel bir şekilde her tarafına sıkıp on beş dakika kapalı bir vaziyette bekletirseniz yumuşacık olur. Bu da <laughs> ya, bunu şöyle göstereyim.
Sen neler yapmışsın sen öyle. Neler yapmışsın öyle.
Güzel ekmekler yaptım.
Bunları boğarım ben, boğarım.
<laughs> Güzelce bir ıslatacağız böyle suyla sevgili arkadaşlar. Sonra üstünü bir şeyle kapatın böyle hava almayacak şekilde herhangi bir bezle. Sonra afiyet olsun. on beş dakika kadar bekletin. Çok sulamayın, hamur olur. Ona dikkat etmek lazım değerli arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın.